İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından CHP Genel Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı sokak çağrısı MHP ile yeni polemiğe neden oldu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e uyarı, yargıya saygı duy, partinde otur derken, Özel, milletin sesini duy, darbeye karşı dur yanıtını verdi. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır ise katıldığı canlı yayında Bahçeli'ye zehir zemberek sözlerle yüklendi. Başarır, "Çeneni kapat, hasta yatağında yat, sus artık" dedi. Başarır'a MHP'den çok sert yanıt geldi. MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları söyledi: "Ali Mahir çok zıplama, çekirgeye dönersin. Necaset saçan ağzını kapat, zehirli dilini kesip at. Haddini bil, edebini takın. Alayınız ölü evinin yasçısı, düğün evinin tefçisisiniz. Dümencinin önde gideni değilsen terbiyeli ol, tescilli provokatör." MHP Genel Sekreteri Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman ise yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: "CHP'nin kişiliği yamuk grup başkan vekili, haddini bil. Rezilliklerin, hırsızlıkların, sahte diplomaların, terör bağlantılarının çarşaf çarşaf ortaya döküldüğü şaibeli kurultayla CHP'nin manevi kıymetinin kirletildiği bir dönemde CHP Grup Başkan Vekilinin, liderimizin CHP'ye tavsiyesi üzerinden provokatif bir dille saldırıya geçmesi suçluluk psikolojisinin dışa vurumudur. Suçüstü yakalanan CHP yönetiminin ayıplarını örtmek için vatandaşları sokağa çağırıp bağımsız Türk yargısını ve meşru hükümeti tehdit etmesi kabul edilemez. Hele hele haddini aşıp liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'ye zehirli diliyle saldırmasına Türk milliyetçileri asla izin vermez. Ali Mahir, haddini aşma. Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin tertemiz adını o zehirli ve hadsiz ağzına alma."